Ağıt. Size değil, bu bize ağıt. Muharrem mateminde her zerremin feryadı. Ağıtlarımın ağlaştığı gecede yine yokluğun en kara alın yazısıyla bir parça öfkemin duman gibi aktığı istikamete isyanlarım yol alır. Karanlık ne kadar uzakmış güneşe ve etrakın atlılarında aklım, yine susuz kaldım seninle. Gelseydin ya kalmasaydı Yezidler, kalmasaydı sensizlik ve sana akan yaşların vuslatını erteleseydik bir zaman. Toprak beklerdi inan. Zulmün en derin yerinde boğulmakta merhamet. Çok mu geldin dünyaya ve hatta ukba beklerdi biraz daha. Yetmiş iki pak sese, yetmiş iki bin efkanla çınlar yüreğim. Sesinde gelen sessizliğe sarılıp müntekim olana güvendim. On üç asır sonra yine senin ellerinde yükselen Zeynel Abidinleri görmekteyim. Onlar da sessiz ve yaralı, sensizliğe susamış. Yine biz etrakın atlısında elleri bağlı. Geleni kabul etsek de Zeyneller yaralı. Beklerdi seni biraz daha melaik. Hasret koyduğun dünya sen olmadan yine hüzne ve sayısız insan kanına malik. İsmail'e inen koç yine gelseydi dediğinde akıl, isyanında haddi olmalı der içim. On üç asırdır beklerken intikam, alemin en esfel yerinde, bahtiyar olan hüzne ram, Muharrem'in mateminde. Yok olan her şeyin tahayyülü içinde, Muharrem ayında, Bahtiyar bahtiyar ol.